Battık, bittik, her şeyi kaybettik mi acaba? Bu kadar hızlı hareket eden bir yükseliş trendinin ardından böyle bir düşüş gelmesi sizce de normal değil mi? Videonun içinde zaten detaylıca anlatacağımı en başından söylemiş olayım. Korkulacak bir şey yok. Videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle olmuştu, böyle olmuştu, ben şöyle demiştim, falanca şöyle demişti diyerek lafı uzatmayacağım arkadaşlar. Neler yaptığımı, nasıl adımlar attığımı hafta içerisinde zaten Twitter'da anlattım. Aynı zamanda geçtiğimiz günlerde YouTube'da bir canlı yayın açarak detaylıca planımı, fikrimi, ne düşündüğümü anlatmıştım. Böyle bir likidite hareketinin geleceğini zaten bekliyorduk. Bu şekilde hızlı bir şekilde giden bir piyasada, aynı zamanda bir önceki videoda anlattığım fonlama oranlarının bu kadar yükseldiği bir ortamda bu tarz likidite avlarının gelmesi oldukça normaldir. Geçmişte kripto para piyasası bu kadar büyük market değerlemelerine sahip değilken bu düşüşten çok daha büyük düşüşleri görüyorduk. Ama neyse ki piyasanın da büyümesiyle birlikte bugün %20'lik yukarı aşağı hareketlerle bu likidite avları gerçekleşebiliyor. Açıkçası eğer spot tarafta yer alıyorsanız şu an sizin için korkulacak hiçbir şey yok. Zira şu an grafiğe baktığımda bu düşüşün ardından fiyatın şu anda bulunduğu noktaya bakıyorum ve aslında şu anda fiyat bir önceki günün, yani pazartesi gününün açılış fiyat seviyesine dönmüş durumda. Yani aslında 2 gün önce bakiyenizde ne yazıyorsa bugün de o yazıyor olması lazım. Dolayısıyla spottan yatırım yapıyorsanız korkulacak pek de bir şey yok. Fakat eğer daha önce yapmış olduğum uyarıları dikkate almadıysanız, yani yüksek kaldıraç kullanmaya devam etmiş, riski büyütmeye devam ettiyseniz muhtemelen burada ciddi zararlar görmüş olabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta özellikle Twitter'da paylaştığım paylaşımlarda şu noktayı özellikle vurguladım. Arkadaşlar, pozisyon büyüklüklerinizi küçültün, riskinizi kontrol altında tutun ve aşağı yönlü gelebilecek sert hareketlere karşı dikkatli olun. Aynı zamanda bu hareketin gerçekleştiği gün sabah 10 saatlerinde Discord kanalımıza da bir mesaj gönderip kendi altcoin pozisyonlarımı ciddi anlamda azalttığımı paylaştım. Daha önce de söylemiştim, Discord kanalı içerisinde kendi pozisyonlarımı paylaşıyorum. Fakat Discord kanalına giremediyseniz de Twitter'dan hala piyasanın genel durumuna dair anlık bildirimler paylaşıyorum. O yüzden mutlaka Twitter'dan takip edin. Sözün özü, Bitcoin için zaten burasının bir direnç bölgesi olduğunu, ATH'ın öyle tek seferde geçilemeyeceği herkesin malumuydu diye tahmin ediyorum. Zira bu ve bunun gibi bölgeler öyle kolay kolay geçilecek bölgeler değil. Zira bu bölgelerde ürünler ciddi satış baskısıyla karşılaşırlar. Fakat ben şu anda grafiğe baktığımda özellikle aşağıda kalan bu fitil yapısı fiyatın yukarı yönlü fiyat hareketine devam edebileceğine dair önemli bir sinyal gibi gözüküyor. Elbette bunu daha alt zaman dilimlerinde de takip ediyor olacağız. Bunu da yine Twitter'da paylaşıyor olacağım. Fakat şu anda Bitcoin tarafına baktığımda, özellikle günlük time frame'de incelediğimde demin de söylediğim gibi ben bu videoyu çektiğim esnada 63.279 civarlarında dolaşıyoruz ve neredeyse bir önceki günün, yani pazartesi gününün açılış fiyat seviyesine ulaşmış durumdayız. Yani aslında bir gün geriye gitmiş durumdayız. Yani bu yükseliş ve düşüş hareketini görmezden gelirseniz fiyat yapısı şu anda bir gün önceye dönmüş durumda. Yine aynı zamanda burada bakacak olursanız neredeyse Eylül 2023'ten beri devam eden bir yükseliş trendinin içerisinde olduğumuzu göz önünde bulundurduğumuzda bu tarz sert düşüş hareketlerinin gelmesini de oldukça normal buluyorum. Bence korkulacak bir şey yok. Altcoin tarafında da benzer bir yorumu yapabiliriz. Elbette Bitcoin'den çok daha fazla düşen altcoin'ler var. %25, %30, %40'lara varan düşüş hareketleri gerçekleşti. Fakat yine ben şu anda baktığımda birçok altcoin'in de bu aşağıdaki likiditeyi aldıktan sonra fitil şeklinde kalarak tekrar yükseliş gerçekleştirdiğini görüyorum. Yani aşağıdan ciddi alımlar gerçekleşmiş gibi gözüküyor. Yine bunu biraz daha alt zaman dilimlerinde takip ederek bu yükselişlerin devamının gelip gelmeyeceğini gözlememiz lazım. Ama ben şu anda piyasaya genel olarak olumlu baktığımı ve benim için piyasada değişen bir şey olmadığını söyleyebilirim. En son paylaşmış olduğum videoda kapak görseline de koyduğum bir şey vardı. Video içerisinde de bahsettim sizlere. Fonlama oranları. Fonlama oranları bu gerçekleşen düşüşle birlikte biraz daha normal seviyelere döndü diyebiliriz. Piyasanın bullish olmasından dolayı hala yüksek fakat biraz daha normal seviyelere döndü diyebiliriz. Yine bu gerçekleşen düşüş hareketiyle birlikte 1.6 milyar dolarlık pozisyon tasfiye edildi. Yani bu pozisyonlar likide edildi. Dolayısıyla bu pozisyonların temizlenmesi de yine yukarı yönlü fiyat hareketini destekleyebilecek noktalardan bir tanesi. Zira daha önce de bahsetmiştim. Piyasanın sırtında ağır yükler varken piyasanın yukarı yönlü hareket etmesi de çok kolay değildir. Biraz sırtından o yükleri atması gerekiyordu. Bu hareketle birlikte o yükler atılmış oldu. Biraz zayıf eller ve biraz bu işi kumara kaçacak şekilde trade eden arkadaşları piyasadan atmış oldular. Şimdi bu videoda önemli bir noktaya da değinmek istiyorum. Yine geçtiğimiz videoda sizlere kaldıraç miktarınızı düşürmeniz gerektiğinden, risklerinizi kontrol altına almanız gerektiğinden bahsetmiştim. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle düşünüyor. Ben perpetual grafik trade etmiyorum ya da farklı bir kaldıraçlı ürün trade etmiyorum. Ben kaldıraçımı nasıl düşüreceğim? Yani bu benim için de geçerli mi? Evet arkadaşlar, şaşıracaksınız ama bu sizin için de geçerli. Kaldıraç dediğimiz şey illa 2x, 3x, 5x, 10x, 100x olmak zorunda değil. Şöyle örnek vereyim size. Örneğin hesabınızda 10.000 dolar olduğunu varsayalım. Eğer hesabınızda 10.000 dolar olduğu bir anda 7.000 dolarlık bir alım pozisyonunuz varsa, örneğin 7.000 dolarlık o anda bir altcoin alımı gerçekleştirdiyseniz ya da 7.000 dolarlık kaldıraçlı tarafta, margin tarafında bir pozisyonunuz varsa sizin o anda hesap kaldıraçınız 0.7x demektir. Dolayısıyla volatilitenin yükseldiği, bu tarz hareketlerin beklendiği durumlarda kaldıraçı mümkün olduğunca düşürmekte ve pozisyonları azaltmakta yarar olabilir diye düşünüyorum. Zira bunu yaptığınızda örneğin 10.000 dolarlık bakiyeniz varsa 7.000 dolarlık o anda açık işleminiz olduğunu varsaydığımızda bunu 5.000 dolara indirdiğinizde, yani 2.000 dolarlık varlığı elden çıkardığınızda Böyle bir hareketin geldiğini gördüğünüzde bu 2000 dolarla daha alt kademelere alım emri yazıp bu alım emirleriyle birlikte aslında yatırım yapmış olduğunuz bu altcoin'lerdeki ortalamaları düşürme imkanınız olabilir. Aynı zamanda bunu yaptığınızda bu tarz düşüşler gerçekleşirken, örneğin piyasada o anda bir %50'lik düşüş gerçekleşirse 7000 dolarlık alımınız varsa 3500 dolarlık bir zarara girersiniz. Bu da hesabınızın tamamı üzerinden %35'lik bir düşüş demektir. Fakat o anda 5000 dolarlık bir zararınız varsa ve piyasa %50 düşerse 2500 dolar zararınız olacağı için bütün hesap büyüklüğünüz üzerinden %25'lik bir zararınız olacağı için bu da yine psikolojinizi daha rahat yönetebileceğinizi ve kenarda Tether bıraktığınız için yeni alımlar yapma noktasında yine psikolojinizi daha rahat bir şekilde yönetebileceğinizi söyleyebilirim. Discord kanalı hakkında gelen sorulara da cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, Discord kanalı bir ücretli kanal değil. Herhangi bir şartı yok. Bir önceki videoda Discord kanalına katılabileceğiniz linki paylaşmıştım. O videonun altında tıklayıp giren arkadaşlar Discord'un içerisine dahil oldular. Fakat belli bir sayıya ulaştıktan sonra bu katılım bağlantısını o videonun altından kaldırdım. Bunu yapmamdaki temel sebep küçük ve kaliteli bir topluluk kurma hedefim arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte Discord'a katılabileceğiniz bağlantıları yine video açıklamalarında zaman zaman paylaşıyor olacağım. Eğer Discord'a katıldıysanız ve Discord'da aktif olarak gerçekleştirilen eğitimlere katılmazsanız Discord'da da kalıcılık sağlayamazsınız arkadaşlar. Dolayısıyla Discord'dan çıkartılırsınız. Eğer Discord'a girebildiyseniz gerçekleştirdiğimiz piyasa analizleri ve eğitimler hakkındaki canlı yayınlara aktif katılım gerçekleştirmenizi bekliyoruz. Eğer bunu gerçekleştirecek zamanınız yoksa Discord'dan ayrılabilir ve sizin yerinize bu derslere katılmaya istekli olan arkadaşlara yer açabilirsiniz. Yine dediğim gibi önümüzdeki günlerde Discord'da aktif katılım sağlamayan arkadaşları kademe kademe Discord'un dışına çıkartıp yeni gelmek isteyen arkadaşlar için video açıklamalarında link paylaşmaya devam edeceğim. O yüzden YouTube bildirimlerini açın. Bu linkler kısıtlı sayıda kişinin katılabileceği özel bağlantılar oluyor. Ona ilk tıklayan örneğin 50 kişi Discord'da katılım hakkı elde etmiş oluyor. Dediğim gibi bir şartı yok, bir ücreti yok. Tek istediğimiz orada kaliteli ve birbiriyle yardımlaşan, kendini geliştirmeye istekli arkadaşlara yardımcı olabilmek. Videonun son bölümünde daha önceki videolarda da paylaştığım gibi mevcut devam eden ve kendi katılım sağladığım airdroplar hakkında bilgi vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi airdroplar özellikle düşük bütçesi olan arkadaşlar için oldukça faydalı oluyor. Ben de bu kanalda düşük bütçeye sahip olan arkadaşlara yol gösterebilmek, yeni katılan arkadaşlara yol gösterebilmek adına bunları elimden geldiğince videolarda yer vereceğimden bahsetmiştim. Şu anda hali hazırda devam eden ve para harcamadan elde edebileceğiniz en önemli airdroplardan bir tanesi Ethermail airdrop'u arkadaşlar. Ethermail dediğimiz proje Gmail'in Web3 versiyonu gibi düşünebilirsiniz. MetaMask cüzdanınızla Ethermail'e bağlanarak Web3 üzerinden mailleşme işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Ethermail'in henüz bir token'ı yok. Şu anda Ethermail'de erken kullanıcı olarak 250 EMC token'ı Ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Videonun açıklama kısmına Ethermail'in linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp giderek 250 EMC'nizi alabilirsiniz arkadaşlar. Ethermail'e katıldıktan sonra hesabınızı onaylamayı unutmayın arkadaşlar. Hesabınızı onaylamazsanız bu 250 EMC'lik ödülü elde edemiyorsunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra da kendi arkadaşlarınızla mailleşmeyi unutmayın. Böylece aslında birazcık daha aktivite gerçekleştirip airdrop alma şansınızı da arttırabilirsiniz. Ethermail özellikle Web3 alanındaki mail uygulamaları arasında benim en beğendiğim ve en potansiyelli bulduğum uygulamalardan bir tanesi. O yüzden mutlaka bakmanızı tavsiye ediyorum. Videonun açıklama kısmına Ethermail'in linkini bırakacağım. Bir diğer faydalanabileceğiniz kampanya uzun yıllardır benim kanalımda da zaman zaman sponsor olarak gördüğünüz PrimeXBT'nin kampanyası. Şu anda PrimeXBT'de yeni hesap açıp hesabına minimum 100 dolarlık bakiye yüklemesi yapanlara %20'lik bir para yatırma bonusu var. PrimeXBT dediğimiz borsa hem kripto paralarda hem altın, gümüş, petrol gibi emtialarda hem de forex paritelerinde aynı hesap üzerinden hesabınıza kripto para yüklemesi yaparak alım satım gerçekleştirebileceğiniz bir kaldıraçlı işlem borsası. Eğer yine özellikle düşük bakiyeleriniz varsa bu kampanyadan da yararlanmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hesabınıza 100 dolarlık bir yükleme yapıp bu para yatırma bonusunu da alıp daha iyi bir sermaye ile alım satım gerçekleştirerek fonunuzu büyütebilirsiniz. Buna da bakmayı unutmayın. Yine videonun açıklama kısmına bu kampanyanın linkini de bırakacağım. Böylece videonun sonuna geldik. Umarım bu gerçekleşen sert düşüş hareketlerinden bir zarar görmemişsinizdir. Yine umuyorum ki hem YouTube'da hem Twitter'da hem de Discord tarafında yapmış olduğum uyarıları dikkate almış, bu işi kumar gibi görmüyor ve dikkatli adımlar atmaya devam ediyorsunuzdur. Ben burada Twitter'da ve Discord'da sizlerle bildiklerimi paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Umarım buradaki emeği görüyor ve buna karşılık videoları beğenmeye ve yorumlarınızla destek olmaya devam ediyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.